Başak Burcu kadınlarına ve Başak Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Kısa bir dilim için biraz kopya istiyorum kartlarımdan. Bakalım Nisan ayının ilk haftasında Başak Burcu kadınlarının aşk hayatı, meslek yaşantısı, arkadaşlarıyla dostlarıyla olan bağlantıları, finansal getirileri nasıl seyredecek? Tarot kartların Başak Burcu kadınları için neler söyleyecekler? Peki, bunun bakımı bittikten sonra Başak Burcu erkekleriyle devam edeceğim. Bakalım Başak Burcu erkeklerin de bu hafta aşk hayatları, sevdiği insanla, kadınla olan ilişkileri ve finansal getirileri, kariyer yaşantısı, meslek yaşantısı ile ilgili ilerlemeler, gelişmeler nasıl olacak? Aile, akraba ilişkilerindeki enerji nasıl seyredecek? Hep birlikte göreceğiz. Bakalım Başak Burcu kadınları için kartlarımı karıştırdım. Başak Burcu kadınları Nisan ayının ilk haftası için kartlarımı kestim. Bu zaman aralığına kadar hayatınızdaki bulunan beyefendiyle duygusal yoğunluklarınız, duygu trafikleriniz, hayatınızdaki bu beyefendiyle olan duygu yoğunluğunuz bakalım nasıl seyretmiş. Sanki bu adam sizin hayatınızda öyle bir dizginleri vurmuş ki, öyle sizi her şeyden kısıtlamış, sizin eğitim aldığınız ve eğitim alanlarını geliştirmek üzere meslek yaşantınızı icra edeceğiniz kadar sanki bu beyefendi sizi bir yerlere kilitlemiş, sizin elinizi ayağınızı bir takım bağlantılardan koparmak istercesine sizin hayatınızda inanılmaz derecede sözü geçen bir beyefendi olmuş. Sizin galiba tutkuyla, aşkla bağlanmanız veya hayalinizden vazgeçerek yalnızca bu beyefendiyi hayatınızda kabul etmeniz, her şeye boyun eğmeniz, bu beyefendi için kendinizden ödün vererek taviz vermeniz bu beyefendi şanslı bir beyefendi aslında. Sizin sevginizi layık görmüşsünüz siz bu beyefendiye ve ilişkinizde de sanki bir hayatınızda bir adam olduğu zaman, birisi olduğu zaman tüm dış bağlantılarınızı kesen, tamamen çevrenizi, arkadaş hayatınızı, uğrak noktalarınızı değiştiren bir Başak Burcu kadınının duygusal yoğunluklarından bahsediyor kartlar. Tamamen tutkuyla, aşkla, sadakatle, sevgiyle ve hiçbir soru işaretini ilişkisine yansıtmak istemezcesine tüm dış bağlantılarını, pencerelerinizi kapattığınız duygu yoğunluklarınızdan bahseder kartlar. Ama bu hafta neler olacak derseniz sevgili Başak Burcu kadınlarının aşk hayatında sevdiği adamla ilgili olan kısımda. Beyefendinin sizi bu kadar dizginlemesi, sizin hayat mücadelenizi veya hayata karşı bırakmış olduğunuz Bazı hayal ettiğiniz uğrak noktalarınız ya da düşünceleriniz ertelenmiş zamanlar içerisinde bu beyefendi yüzünden neden vazgeçtiyseniz bu vazgeçtiğiniz noktalarla ilgili olan enerjinin harekete geçmesiyle birlikte aşk hayatınızdaki beyefendiyle de birlikte bu isteğinizin yerine getirilmesi için sizin hayatınızı garanti altına almak, ilişkinizi garanti altına almak, İlişkinizdeki gelir kaynaklarınızı sağlayan meslek yaşantınız başta olmak üzere sağlık standartlarını kontrol altına alabilmek için beyefendiyle birlikte artık yaşam mücadelesine giriyorsunuz bu hafta Nisan ayının ilk haftasında. Sanki her şey unutulmuş, bütün baskılamalar, şiddetler, gidemediğiniz, yapamadığınız, Nisan ayının ilk haftasını ertelediğiniz bütün o projelerin koşuşturması bu hafta gündeminizde ve erkek arkadaşınızla, hayatınızdaki bulunan adamla bu süreç başlamış. Artık aranızda çözemediğiniz husumetler mi var? Aydınlığa çıkmak istediğiniz ve bir türlü çıkamadığınız alacak verecek davalarınız var ise bu haftada onunla ilgili önemli bir enerji var sevgili Başak Burcu kadınlarında. Bunun için harekete geçiyorlar sevgili Başak Burcu kadınları. Sevgili Başak Burcu kadınları, tabii ki duygusal travmatik durumların ve belki aile tarafından ya da sevdiğiniz erkek arkadaşınız tarafından veya evliyseniz, boşandınız, ayrıldınız, duygusal anlamda sizi çöküntüye uğratan mali krizin de vermiş olduğu finansal zorluklar, yaşam mücadelesi, hayatın vermiş olduğu enerjilere sizin alışkın olmamanızdan kaynaklanan içe dönük ruhunuz ve artık tükenmişlik sendromu yaşadığınız, finansmanda kararsız kaldığınız, finansınızı bir türlü dengeleyemediğiniz, bir türlü işte elinize bir bütçe geçiyor, hanenize bir para miktar geliyor. Bu miktarın bir anda değerlendirilmesi, bir anda şekillendirilmesi, tekrar yeniden tamam çok feraha, çok aydınlığa çıkıyorsunuz ama yine bir bocalama, yine bir katlanamama, tahammül edememe, bir mutsuzluk sendromu sürekli Başak Burcu kadınlarında diken üstünde durmaya sebebiyet vermiş. Fakat bu hafta sevgili Başak Burcu kadınları işler değişiyor. Neden işler değişiyor derseniz artık bazı kabulliyet aşamalarına gelmişsiniz. Nisan'ın ilk haftasını ertelediğiniz zaman aralıkları, ödenecek ya da alacaklarınız varsa alacaklarınızı temin ederek feraha refaha erdiğiniz, herkesle anlaşmaya ve uzlaşmaya başladığınız, artık meslek yaşantınıza alıştığınız ve artık görüşme yaptığınız yerlerden de olumlu cevapların gelişi sizi tekrar hayata bağlıyor, sizi tekrar hayatla birlikte eşdeğer şekilde harekete geçiriyor. Her yeni gün yeniden yeni umutlarla hayatta yeniden başlama enerjisiniz bu hafta Nisan'ın ilk haftasında harekete geçiyor sevgili Başak Burcu kadınları. Artık o monoton hayatınız, sürekli yaşantı, sürekli meslek yaşantınızda o alışılmışlıkların haricinde çok güzel, hayatla da bütünleşen bir Başak Burcu kadını var. Organizasyonlara katılmak, kendinizi iyi hissedeceğiniz meditasyon ortamlarını yaratmak, daha önceden dış bağlantılarla kendinizi zincirlemiş olduğunuz ve erkek arkadaşınızın o kıskanç tavırları ya da sizin soru işaretleri yaratılmasın, ilişkinizdeki bu beyefendiyi kaybetmemek ya da hayatınızdaki yaşadığınız ilişkide travmatik durumlar yaşanarak meslek yaşantınıza da zarar gelsin istemeyerek kendinizi çektiğiniz bazı noktaları artık çekmeme kararı alıyorsunuz ve bu hafta meslek yaşantınıza da kazanç sağlamak hususunda yeni yerler keşfetmek, görüşme yapmak, insanlarla diyalog halinde çok güzel ortamların yaratıldığı ve sizin artık o depresif durumlardan ve karar vermekte bocaladığınız, sürekli aynı konular üzerine yoğunlaştığınız her ne varsa meslek yaşantınızla ilgili, onlarla ilgili olan kısımda işlerinizi halledecek, işinize yarayacak ve size yol gösterecek insanlar ve siz aynı şekilde hep birlikte hareket ediyorsunuz. Herkes birbirinden besleniyor bu hafta ve siz o çıkamadığınız olay neyse, finansla ilgili, meslek yaşantınızla ilgili olay, onun aydınlığını yaşıyorsunuz bu hafta. Bu hafta işinize yarayan insanlarla birlikte harekete geçiyorsunuz. Belki de bir iş ortaklığı kuruluyor. Bu iş ortaklığında da üzerinize düşen görev, sorumluluk, rütbe ve olay neyse bunun başına geçtiğinizin haberini veriyor kartlar sevgili Başak Burcu kadınları için. Başak Burcu kadınları, aile ve akraba ilişkilerinize baktığımda aileniz, akrabalarınız ne der derseniz, aile ve akrabalarınız aslında hayatı o kadar çok eğlenceye almışlar ki, o kadar ya ciddi konular bile bazen akrabalar çevresinde sizin çok yıprandığınız anlarda onlar çok olağan bir olay gibi görmüş durumları ve siz mutlu olmak için bazen böyle iyi enerjiler almak için o kadar güzel bağlantılarınız varmış ki akrabalarınızla. Bu akrabalarınızla ilgili olan telefon trafiğiniz ya da birlikte vakit geçirmeniz hep size ruhsal anlamda meditasyon olarak ya da fiziksel olarak ya da düşüncesel olarak aydınlatmış. Akrabalarınızı yanınızda hissetmeniz aslında hayata dair sizi beslemiş ve bu beslenmeden dolayı kaynaklanan bir durum, bir dedikodu, bir yaşanmazlık, bir bilinmezlikten bahsediliyor. Sizin aile ve akrabalarınızla ilgili, gelenek göreneklerinizle ilgili daha önceden yaşanmış bir olayda şahitlik olduğu, tanık olduysanız ve şahitlik etmeniz gereken bir durumun mevzu bahis olduğu, bu zamana karşı sizin alay ettiğiniz ya da sizinle alay edilen, sizinle tiye alan akraba çevreniz var ise, sizi karakter olarak eleştiren ve sizi eleştirilerinden dolayı yıpratan ve sizin dedikodunuzu yapan bir akraba çevreniz var ise bu hafta onlarla yüzleşiyorsunuz sevgili Başak Burcu kadınları. Bunlarla ilgili önemli gelişmeler var Nisan ayının ilk haftasında. Sanki bu mevzuların kapanmasını istercesine, bu mevzular yüzünden ilişkinize de yansımış bazı travmatik durumların olunması ve bununla ilgili akraba çevresinden işte onlarla da ilgili bir sıyrılmak, o dış dünyaya kapatmışsınız perdelerinizi diyorum ya, çok böyle akrabalarla içli dışlı olmak veya akrabalarınızın içerisinde kötü davranışları olan, sizin tabularınızın, kurallarınıza göre hareket etmeyen bazı akraba çevrelerinizden soyutlanıp yalnızca hayatınızı kurmak adına beyefendiyle ilişkinizi taçlandırmak ve hayatınızı olumlu yönde ilerletmek hususunda akraba bağlarınızı kopardığınız bir takım çevreniz varsa o çevrenizle bu hafta görüşüyorsunuz. Ah, mecbursunuz çünkü görüşmeye. Bunlarla ilgili mahkemelik olaylarınız ya da paylaşılması gereken hisselerinizin olduğu yerler var. Mecburi olarak bu hafta onlarla da görüşmeleriniz söz konusuymuş. Zaten bunlar size ciddi anlamda gergin dakikalar yaşatıyormuş, stres yaşatıyor. Yani siz akrabalar, annenizden babanızdan mı ayrılmak istiyorsunuz? O yüzden mi bu erkek, bu hayatınızdaki erkek kim ise ya da hayatında bulunmanız gereken bir eve mi çıkmak istiyorsunuz? Yalnız başınıza mı yaşamak istiyorsunuz? Aileden bir tükenmişlik alıyorum. Bunlarla ilgili yüzleşmeler, konuşmalar, tartışmalar, dedikoduların doğruluk ve gerçeklik alanında ne kadar hareket ettiği hususunda akrabalarla telefon görüşmesi ya da yüz yüze geçireceğiniz zaman aralıklarından bahsediliyor. Bu hafta Başak Burcu kadınları için bilginiz olsun. Ama derseniz ki hani sonuç olarak neye bağladık? Sonuç olarak dersek sizin meslek yaşantınızdaki en güzel gelişmeler, kaynaklarınız, finansınızla ilgili yatırımlarınız ya da o arkadaş çevreniz, iş arkadaşlarınız sizi zaten bu hafta hani hayata karşı dirayetli durmaya destek verecek olan kişiler. Diğer tarafta teşekkür ederim Elif Hanım. Diğer taraftan akraba çevrenizde işte bu problemli durumların hallolması için yüz yüze geleceğiniz insanlar. Erkek arkadaşınızla da mücadele ettiğiniz, o istediğiniz yaşantıya erişebilmek için, aydınlığa çıkabilmek için ve artık her şeyin düzelmesi için, hayat mücadelesi için birlikte girdiğiniz bir hayat mücadelesi bu hafta başlıyor sevgili Başak Burcu kadınları, bilginiz olsun. Yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim.
Nisan ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Başak Burcu erkeklerine bakalım. Başak Burcu erkekleri, aşk hayatınız, meslek yaşantınız, finansınızı sağladığınız yerler, aile, akrabalar nasıl seyrediyor? Bu kısa zaman zarfı içinde Başak Burcu erkekleri için bakalım kartlar neler söyleyecek. Başak Burcu erkekleri Nisan ayının ilk haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Nisan ayının ilk haftası Başak Burcu erkekleri için kartlarımı kestim ve Başak Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi. Sevgili Başak Burcu erkekleri, ilk etapta şunu söyleyebilirim ki hayatınızdaki bulunan kadın ya da hayatınızda gerçekten kabul ettiğiniz bu insan, bu olması gereken ve olmasını istediğiniz, arzuladığınız ve şans verdiğiniz hanımefendi sizinle birlikte yaşamaktan, sizinle birlikte olmaktan ve sizin hayat felsefeniz, kariyer çizginiz, yapmak istedikleriniz, belki de bedensel olarak, ruhsal olarak hanımefendiye kattıklarınız sizin de dünyanıza kabul edilişiniz, hanımefendinin hayatınızda oluşu ve sürekli merak ettiğiniz, gerek hanımefendinin ev yaşantısı, meslek yaşantısı, yemesi, içmesi, titizlikle davrandığınız ve hoşnut duygularla birbirinize yaklaştığınız hanımefendiyle birlikte hareket edişiniz, grupsal toplantılara gidişiniz, onunla birlikte seyahat programları, sürekli evrensel enerjide bu hanımefendinin de size hayatınıza can ve kan olması çok hoşunuza gitmiş. Sanki bu hanımefendi dünyanızda olması sizin de gerçekten enerji içerisinde olmanıza sebebiyet vermiş. Böyle bir duygu trafiği var sevgili Başak Burcu erkeklerinde. Yani şöyle toparlayacak olursam, Başak Burcu erkeklerinin hayatında aşk varsa dünya da var, sevgi de var, güzellik de var, her şey var. Ama aşk yoksa travmatik durumlar yaşanabilir. Her an her şey olabilir, hırçın da olabilir, iç dünyasına kapanmış da olabilir. Muhakkak ve muhakkak Başak Burcu erkeklerinin hayatında aşk olmalı. Ve aşk olmalıysa der ki ben bu hafta aşk hayatımda Başak Burcu erkekleri derler ki biz bu hafta evet aşkımıza sadığız, aşkımızla birlikteyiz, aşk yaşanırsa yaşanacak ama aşkı yaşadığım insan benim yaşantımda tamam var. Fakat bu insan benim varlığım için mi benim hayatımda? Yoksa mali kazançlarım, çevrem, hayatımdaki elde ettiklerim ve potansiyel olarak, mevki, makam olarak, arkadaş olarak kazanımlarımla ilgili olan kısımda mı bu kadın beni seviyor dercesine biraz sanki kendinizi çekercesine hareket ettiğiniz bir zaman dilimine geçiş yapan sevgili Başak Burcu erkeklerinin aşk hayatından bahsedebilirim. Finansal bir durum var Başak Burcu erkeklerinde. Bu finansman durumun önemli bir yatırım, önemli bir kazanç, önemli bir durumdan dolayı alım satımlarla ilgili ticaret anlamındaki maliyetin biraz daha normalin üzerinde bir bütçeyle hareket edilmesinden kaynaklanan veya daha önceden yapılmış bir borcun ödenmesi için alacak verecek transferlerinin biraz daha yoğunluk kazanmasından dolayı ve yeni bir kariyer çizgisi, yeni bir vizyon, yeni bir iş yeri ya da yeni bir işe mi başladınız bilmiyorum. Fakat bu hayattaki oluşumunuzdan kaynaklanan ve sizin Başak Burcu erkeklerin de bireysel olarak mali bir güvene ihtiyaç olduğu için hayatındaki bulunan kadından uzaklaşırsa bilsinler ki şu an için paranın para olduğu bir zaman Başak Burcu erkekleri için çok para kazanmak için şu anki bütçesini değerlendirmek hususunda çok tutumlu, titiz ve ne derler ona? Dikkatli para harcaması gerekli. Bu zamana kadar kadın arkadaşınızla paylaştığınız mekanlar, yerler bile şu an Başak Burcu erkekleri için gerçekten masraf konumuna geçiş yapmış. Nisan ayının ilk haftasında. Neden derseniz, şimdi Başak Burcu erkekleri hayattaki enerjilerden, hayattaki olumsuz enerjilerden, olumlu enerjilerden, afetlerden, hava olaylarından, ölüm ve miras, işte enflasyon, siyaset vesaire vesaire. O kadar çok ruh hakimiyeti inişli çıkışlı bir burca sahipmiş ki bu burcunuzun vermiş olduğu ve etkilendiğiniz bu gündemler maalesef ki Başak Burcu'nda travmatik bir Para hususunda, mali hususta bir tedirginlik yaşattırmış. Yani aşk mı para mı denildiği zaman Başak Burcu erkeklerine gidin sorun, para der bu hafta ve yaşanan olaylardan sonra paraya daha çok önem veriyor ve paraya daha çok önem verdiği için kazanımları hakkında doğru bir karar almak istiyor Başak Burcu erkekleri. Gözlemlemek, seyahat etmek, analiz etmek ve bu analizler hususunda da tabii ki sağlıklı bir atılım yapabilmek için, işine daha sağlıklı bağlanabilmek için biraz daha durumları aslında toparlamak isteyen Başak Burcu erkekleri var. Bu yüzden aşk hayatında kendini geri çekmek, biraz daha meslek yaşantısına kendini olumlu enerjiler yükletmesi, biraz daha adaptasyonunun artık aşk hayatında değil meslek hayatında yoğunlaşması, bir sürü fırtınalar kopuyor içinde sevgili Başak Burcu erkeklerinin. Öyle ki daha önceki kazanımları kadın arkadaşıyla, eşiyle, arkadaşlarıyla ve gidip gördüğü, seyahat ettiği gezi noktalarıyla ilgili, yerlerle ilgili potansiyel bilgilerini topladığı zaman Başak Burcu erkekleri bir de böyle durumlar, yani durumlar dediğim afet, duygusal travmatik durumlar, ihtiyaçlı olan yerler, paranın önemli yol kat edilmesi, her şeyden etkilenmiş ve özgür şekilde hareket etmek istiyor. Bir kadına bağımlı kalarak ya da bir patronun düşüncesiyle hareket etmektense doğru kararları verebilmek için biraz daha akıllarını, aklını ve fikirlerini, düşüncelerini biraz daha sanki meslek yaşantısında boğulmuş duygulardan kopmak istiyor sevgili Başak Burcu erkekleri. Bu hafta öyle travmatik durumlar yaşanabilir. Aile ve akraba çevresine baktığım zaman aile ve akraba çevresinde aslında yeniden yapılanmalardan bahsediliyor. Sanki travmatik bir durumdan bahsediliyor. Artık yaşanmış, bitmiş bir olayın yeni enerjisinde var olan sevgili Başak Burcu erkekleri üçüncü göz dediğimiz olayla duruma bakılıyor. Yani iki gözün tamamlandığı bir olayın kabuliyet çerçevesi açılmış, üçüncü gözle, yani olay kapanmış, yeni bir durum, yeni olaylar akraba çevresinde bununla ilgili sonuç odaklı çalışmalar hususunda harekete geçecek ve bu hafta bununla ilgili oluşan olaylarla ilgili akraba çevresindeki görüşmeler, akraba çevresindeki oluşan olaylar, tamam oluşmuş, tamamlanmış, karar alınmış, bununla ilgili gelişecek olaylarla ilgili pozisyonda Başak Burcu erkekleri akrabalarıyla diyaloglarında verilen kararlar hususunda Sizinle birlikte hareket edebilme, yani akrabalarıyla birlikte hareket edebilecek bir Başak Burcu erkeği var. Fakat Başak Burcu erkeğindeki akrabalar da birazcık mali olarak, ruhsal olarak, bedensel olarak bir şeylerden artık arınma ihtiyacı duyuyorlar. Sanki kendi dünyasını toparlamak istercesine herkes kendi kabuğunda yaşadığı travmatik durumları aşmak istiyor. Bu yüzden biraz uzaklaşmak, biraz daha böyle sallanıp silkelenerek hayat enerjilerini tekrar toparlamak isteyen Başak Burcu erkeklerinden bahsediliyor bu hafta. Nisan'ın ilk haftasında böyle bir zaman dilimi, böyle bir ruh hakimiyeti, böyle bir akışta gördüm sevgili Başak Burcu erkeklerini. Bu kadar. Onlar da, akrabalarınız da biraz ruhsal anlamda boğulmuş. Onlar da biraz rahat kalmak istiyorlar. Onlar da biraz nefes almak istiyorlar. Eğer ki bir akraba yanındaysanız onlar da sizi böyle hani başlarından gidin falan diye konumlanmışlar. Bunun da haberini veriyor kartlar sevgili Başak Burcu erkekleri, bilginiz olsun. Nisan ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı, beğeninizi alırım. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.